Selam arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Go! Ağzını yediklerim. Beni soracak olursanız ben çok iyiyim. Allah'ıma sonsuz hamdü senalar olsun. Hamdü şükürler olsun Rabbime. Havoş nereye gidiyor bugün? Bugün mis gibi bir hava var. Mis mis. Yalnız moralim çok bozuk. Niye bozuk? Akşam <laughs> e, filmde e, Ferit yaralandı ya. Bir de sezon finali öldü mü kaldı mı? Anam üç ay kafayı yiyeceğiz desene. Anam bir de bir şey patlattılar mı? Ano tüylerim diken diken oldu ko. Vallahi tüylerim diken oldu. Ay üzüldüm ya, vallahi çok üzüldüm. İnşallah bir şey olmaz. <laughs> İnşallah bir dahaki sezonda yaşar. Hele de türküsü çok güzeldi be. Bahçelerde mor meni, veremettin sen beni. Bahçelerde mor meni, veremettin sen beni. Nasıl verem olmayayım, eller sarıyor seni, eller sarıyor seni. Oy gelin gelin gelin, yanağı allı gelin. Gaziantep yolunda öldürdün beni gelin. Oy gelin gelin gelin, yanağı allı gelin. Gaziantep yolunda öldürdün beni gelin. Bahçelerde saz olur, gül açılır, yaz olur. Bahçelerde saz olur, gül açılır, yaz olur. Ben yarime gül demem, gülün ömrü az olur, gülün ömrü az olur. Ay gelin gelin gelin, yanağı allı gelin. Gaziantep yolunda öldürdün beni gelin. Oy gelin gelin gelin, ben sana yandım gelin. Gaziantep yolunda öldürdün beni gelin. Ay bir içime oturdu bu türkü var ya. Sabahtan beri dilimde. Anam Ferit'e ne oldu acaba? Anam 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 anam. Üç ay nasıl bekleyeceğim? Go.
Ay çiçeklere bak. Hele hele mor menekşe. Vallahi menekşe gibi mor mor. Değişik bir şeyler. Allah Allah, çok değişik. Farklı. Birazdan bir sürpriz var. Söylemiyorum şimdilik. Buraya kadar izlediyseniz biraz merak edin o. <laughs> O kadar yol teptim geldim yani. Yeşillik, her yer yeşillik. Acaba neresi burası? Acaba ben neye geldim go? <laughs> Tübek kahvesi içmeye geldim go arkadaşlarla. Ay. Gerçekten dün çok acıklıydı. Tüylerim diken diken oldu ya. Etkisinden <laughs> gece de yatarken de üzüldüm, ağladım. Sabah kalktım hala etkisinden çıkamadım filmin ya. <laughs> Allah'ım ya vallahi. Çok sevdiğim için herhalde etkilendim. Diziyi çok seviyorum. Oy. Böyle gidiyor oraya. Kız inşallah yanlış girmedim ha. <laughs> Ay bir de yanlış girdiysem ne gülerim ha. Vallahi. Sanki geçen sefer de böyle. Otobüsten indim, te böyle yürüdüm. Te böyle yürüdüm ga. Vallahi. Vallahi yürüdüm ga. <laughs> Ay. Yoruldum ga. Antep'ten bir haber geldi. Antep'ten bir haber geldi. Dediler ki Ferit ölmüş. Oy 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 oy. Keşke Ferit ölmeseydin. Ay çok seviyorum ya Ferit'i. Bir denk gelemedim Beylerbeyi'nde ko. Cenaze şeyine onlar gitmiş, ben inmişim. Tesadüfüm bu kadar olur. <laughs> Keşke Ferit ölmeseydin, kırılaydı elim kolum. Ay Ferit, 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 ben kurbanım sana Ferit, ben hayranım sana Ferit oy. Bir dahaki sezonda ölmez de kalırsam inşallah bir resim çektireceğim onunla. Albüm yayınladığım zaman da albümüme koyarım.
Hay Ferit, Ferit, Ferit. Ben kurbanım sana Ferit. Ben hayranım sana Ferit. Vallahi nereye geldim? <laughs> Enişte oradan bakıyor. Bilin bakalım ben neredeyim? Bilin bakalım go. <laughs> Bak tanıdınız değil mi? Aa, enişte geçmiş mangalın karşısına. Ano çok sıcak. Şu gözlüğümü ben bir takam hele. İnşallah gözlerim yanmaz. Alerji olunca yanıyor biliyorsunuz. Damlaydı, kremdi, bayağı sıkıntıya düşüyorum. Ano.
Aha, yemiş beni arkadaş.
Aa, Fat ya Fatma abla sen buradasın da bana niye söylemiyor bu karı?
Yedi yedi. Bakayım.
Kolay gelsin enişte.
Eyvallah.
Allah Allah. He diyene de bak. Kendi sanki çekmiyor.
Deli edecek beni deli deli.
Kolay gelsin işte tekrar.
Süslü kokana.
Hoş geldin.
Selamun aleyküm.
Ee, süslü.
Fatma ablamın geldiğini niye söylemiyorsun ko?
Ee,
Ben belli değil dedim. Ben öyle yaparım, ben öyle sürpriz.
Aa, hiç konuşmadık ki. Vallahi sürprizlerle dolu bu hatun. Ben bir durdur.
peki e, videonda ne var? Güzel şeyler var değil mi?
Şuradan gelirken çektim.
Biliyorsun.
iki türkü patlattım.
Ha tamam.
Ha.
Okey.
Ay bakar mısınız? Abi burada ne vardır da? Ama Fatma şov. Fatma ablamı bulmuşum.
Sen benim benim gibi olabilir misin? Yapamazsın benim hayat.
Sen organik, ben çakma. Biz de biliyoruz çakma olduğumuzu. <laughs> Vallahi sürpriz oldu. Bilmiyordum ben Fatma ablamın da olduğunu. Rabiş dedi ki sürpriz yaptım sana. Hoş dedi.
Ben sürpriz yumurtayım, her yerden çıkarım.
<laughs> Aynen. Fatma ablamı da gördüğüme çok çok sevindim. Gerçekten özlemiştim. En son yine şeyde görmüştüm.
Ben de seni seviyorum. Canlı yayında.
Sevim Hanım'ın aha, Sevim Hanım'ın Kur'an'ındaydık en son beraberdik.
Canlı yayında da yazıştık.
Gel otur gel.
Daha
Aha, canlı yayınıma geldi.
Otursan teyzem. Ben oraya otururum.
Millet beni terk etti.
Ben yardım edeceğim Rabia'ya.
Fatma'nın köy hayatı diyor.
Sen otur.
Ona dedim bu kim bu kim dedim.
Otur. Başına oturacağım.
Sonradan trink oldu.
Ese bunu millet bıraktı durdu bana. <laughs> Canlarım sizi seviyorum çok.
Millet kaçtı gitti. Bir kadın geldi kaynattı canlıyı. Ondan sonra Fatma ablam Hızır gibi yetişti da. Ondan sonra diyorum Allah'ım bu kadın kim? Sonra Fatma'nın ki ano dedim tanımıyorum go.
Beni tanımadı biliyor musun?
Hoş geldin abla diyorum.
Vallahi orada beni tanımadı. Diyorum ona ki kız diyorum Rabia diyorum ben hiç beceremiyorum. Ne dedim sana bir şey dedim orada hatırlayamıyorum ben şimdi.
Bir şey söyledim ben o zaman anladım ki sensin.
Sonradan çok zaman birkaç tane yazıdan sonra anladı ki ben.
Sonradan dedim aa Fatma ablam.
Aa Fatma abla sen misin dedi bana.
Oy Trabzon'un dedim has organik kadını dedim. Fatma ablam dedim. Go ağzını yedim. Bakayım ne kadar oldu. Şu anda e, Rabiş e, şey yap, çek, şey yapıyor. E, mangala enişteme yardım ediyor. Dur dakikayı göremiyorum. Yine koru tarafıma denk geliyor. Ko. <laughs> Fatma ablama göstereyim. Fatma abla bak senin gözlüklerin var. Kaç dakika olmuş? Çok uzatmayalım.
Bak şimdi ben tam okudum, tam gördüm oraya.
Şurada en sonlar.
Aa, tamam gördüm.
Şu en son.
Bitti. Ulan ben gözüm görmez ki. Ben uzak gör.
<laughs> Vallahi bilmiyorum şu anda. Çok da erken kaparsam.
Yakın gözlüğümü almadım ben.
Ben çantada ama nerelerde acaba?
Bazen düşünürüm. He.
Acaba nerelerde? Yakın gözlüğümü getirdim de.
Ben almadım.
Dandik olanı getirdim. dokuz dakika mı? Gözü net gören var mı bayanlar?
Bakayım.
Sen de mi?
Ben gene görmüyorum.
<laughs> Sen de mi Leyla? Sen de mi Leyla?
Ee, bir dakika sekiz dokuz.
Yok aşkım bak şu sonlarda doğru. Şöyle senden tarafı.
Yok, orada bir şey yazmıyor.
Allah Allah. Şurada yolda çektim o kadar konuştum kız.
Yok, bir dakika on saniye falan. Ama on.
He yok o on dakika.
Aa.
Birin yanında sıfır var ya o on oluyor.
Onu.
Ha iyi iyi kız on dakikayı tamamlamışız ha. <laughs> Vallahi. Vallahi geldik geldik Sivas'ın yollarına geldik. Sivas'ın yollarına çıkayım dağlarına. Bırak ben beni vuram. Ölüm gitmez zoruma vay. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. Ben Hava Tutkun. Sizlere tutkunum diyorum. Hoşça kalın diyorum. Abi havuçta kalın. Fatma ablamda kalın diyorum. Go! <laughs> Fatma'nın köy hayatında kalın canlar.
Fatma'nın köy hayatı.